Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, şimdi davet edebilirim lütfen. Ah, kafatası deresi. Ama oynayamayacağım. Hatta bir maç oynayalım, sonra da hadi arkadaşlar. Sonra da artık çıkacağız. Çıkacağız artık mecburen. Çünkü kupa kasmak istiyorum. Başlayalım. Arkadaşlarım. Başlıyoruz. Daneni daneni. Oo, iki tane Edgar. Bak ben Colt burasıyım. Bana yaklaşmayın. Herkes Edgar diye bir şey yok bu dünyada kardeşim benim. Herkes Edgar diyor. Ana, adamlar öldü. Neyse artık botlar kaldı. Botlarla oynayacağız. Oğlum. Biraz çok mu ses çıkıyor ki? Gel gel gel. Gel. Gel oğlum. Neyse hadi biraz daha oynayalım. Çok keyifli. Devam et. Hemen devam. Hadi hadi. Hadi la. Hadi bakalım. Hadi ya. Neyse ben çıkalacağım. Bay bay. Şimdi oynayalım. Arkadaşlarım yanımda değil. Ya savaş topunda kaldım ki. Ya savaş topu oynamak istemiyordum ben ya. Ne güzel ya kafatası deresi. Neyse. Sen kime ya? Sen kime ya? Ya hızlı botu mu aldın? La ne vuruyorsun ki? Kazanamayacağız, o belli. Çünkü ben kazanamayacağımı belli. Biliyorum çünkü adamlar çok güçlü. Şöyle. Vuruş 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 lan oğlum. Kafana ya. Koş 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 hadi. Leri le lavre. Lan oğlum şut çekecek adam. Tamam tamam. Bence bittik. Başlıyoruz. Sen kimin çocuğuna ne yapıyorsun he? Atar mıyım gol? Atamam. Öldürür müyüm? Öldür. Atar mıyım ben? Atamam. Şöyle bir şuralar. Püh ya. Ya ben kafatası deresi oynayacaktım ya.
Yani çift hesaplaşma oynayacağım. Lan sen de kime ya? Sen de Amber var diye. Bizde Ender karakter ver diye. Kime lan? Kime ama yapıyorsun kardeşim? Siz pro. Hayır. Yoksa öldürürdüm onu. Neyse hadi bakalım. Geçiyoruz. 5. Hiç istemiyorum ya. Çok kötü harita. Çift hesaplaşma. Başlıyoruz.
Time for trouble.
Angela. Angela gelmiş yanıma. Ben 20.000 kupa oldum. Arkadaşlar. Oh. Ya şu şeytanlar güncellemesindeki şu şeyi hiç sevmedim ben arkadaşlar ya. Bu. Bak. Adamlar artık daha fazla vuruyor. Duvarın arkasından vuruyor. Çok kötü. Hele Piper'da olanlar da of. Tek atıyoruz bir boost'a yani. Yani hem de çok kötü. Duvarın arkasından vuruyor. Canın var, duvarın çok az canın var. Duvarın arkasına saklan. Bak böyle vuruyor adam sana yine de. Yani duruyor da. Bak görüyor musun? Colt oynuyorum. Resmen iki katı hasar vuruyorum ya. Bak bak bak. Yani görüyorsunuz. Bence kötü bir şey olmuş bu. Güçlü oluyorlar ya. Grey'imi de açmaya 63 kalmış be. Aa, burada da kredi var, 25 tabii. Hadi bakalım devam ediyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Evet. Evet, başlıyoruz. Amber. Abi birinciyiz. Birinciyiz, tamam hadi birinciyiz. Oho. Birinciyiz ya. Birinciyiz abicim biz. Bakın. Birinciyiz ya, birinciyiz. Ya. Ah, oğlum Murat. Murat ya neden ölüyorsun ya? Yavrum sen gel, ben seni öldüreceğim. Birinci olacağımız için herkesi öldüreceğiz. Ya. Abi sen lan lan.
Sen gel ya Spike. Şu mermileri tutar mısın kardeşim? Benim işim çıktı. Şu mermiler biz sana emanet. Ya ne yapıyor? Ya ne yapıyor Murat? Kışkırtma mı? Oh. Hayır. Ya adam ölmüş. Ya Murat Allah aşkına. Vur artık. Vur da öldür artık şunu Murat. Vallahi tebrik ediyorum ya. Amber geldi. Birinci olacağım dedim. Bana gelen Amber. Evet, çok güzel bir Amber geldi. Efsane oynuyor yani. Bakın. Efsane. Bu oynayış bir efsane değil mi arkadaşlar? Ben bile oynayamam bu kadar kötü ya. Bak ya öldü ya. Ha ben de. Ya git. Vallahi. Ya bak Sky. Metan tamam. Ya istemiyorum ben bunu. Gidin ya. Hayır. Ya iyi, en azından bu sefer güzel takım. İlerliyoruz. Din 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 din. Var ya. Gerçekten. Ya. Var ya. Nefret ediyorum. Bu haritadan nefret ediyorum. Ha, tamam. Bu da yok. İkinci de yok. La git. Ya. Var ya. Var ya. Şu mermileri bir tut. Ya mermileri.
Time for trouble.
Ya.
Oh, that's gotta hurt.
Kaç kaç kaç. Aa! Lan gittim ya. İnşallah bu kadar.
Time for trouble.
Kıralım kıralım. Bak eksik kupa yemek istemiyorum. Eksik kupa yemek istemiyorum. Ben istemiyorum.
Defeat!
Yemek istemiyorum. İstemiyorum.
Brawn and
Var ya en sevmediğim harita. Konuşamıyorum da. Harita bu. Yani her savaş topu haritasını seviyordum ama artık bunu sevmiyorum. Yani çok kötü bir. Böyle bir harita görmedim ben hayatımda. Yanına bol geldi. Ama kazanabilirim. Hiç belli olmaz.
Burada yakma varmış. Aslında yakma. Şöyle bir tutturabilir miyim? Tutturalım. Zaten aa ninjacım. Sen şunları bir zaten.
Prime time, baby.
Ben?
Not the face. I'm too pretty.
Ya Otis. Lan. Bu adamdan kaç. Bu adamdan kaç. Çok pis bu adam. Bu adam çok pis. O adam çok pis. Bak kaç o adam. Tamam ben. Ben geliyorum. Kaçmam.
Brawn and
Şöyle vuralım. Vuralım. Yırmayalım. O bana vuracak şimdi. O bana vuracak şimdi. Tamam bitti. Ya bittim ya. Neyse. Git lan. Ya bir git Mariana mıdır? Ya tamam.
my mommy.
Hayatta kalıyoruz ya. Kaç tamam yenildik. Hadi bakalım.
Brawn and
Şimdi Colt oynamayacağım ya. Colt oynamayacağım. Mortis oynayacağım. Mortis, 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 Mortis. Aa yanıma da Dog geldi. Ben de gittim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ben ne yapıyorum? Ya ota basmayacağım. Ben ota basmayacağım. Adamlara dalmayacaktım. Oğlum hadi biraz yük kas bana. Sen bana yük kas, ben bunları öldüreyim takım arkadaş. Arkadaş. Bak şimdi sen bana çok gelmeye başladın ama. Ama çok gelmeye başladın. Sen kaşındın. Kaze gel gel. Gel Kaze gel. Bak bir şey yapmayacağım. Bir gıdıklayıp gideceğim. Ya gel şu takımı da ortaya da kal. Orada birisi var. Çok net. Bakın gel. Yalnız Dog sen git önden. Önden önden. Önden oğlum benim canım. Senin. Tamam çok güzel çok güzel. Siz orada kapışın. Ben burada pusuya yattım. Şu borsacıya hemen. Abi gel. Gel. Uf. Ya şimdi bir Spike gördü. Ya bak bırakmaz peşimi ya. Uf Spike da neymiş? Ya abi bırak. Bırak. Ya. Ya var ya. Üçlemek. En azından 3 kişi oldu. Hayır hayır Daryl. Ne oldu la? Birisi bize arkadaşlık isteği mi göndermiş? Mini min kimin tam kabul et. Çok saçma sapan bir isim.
Üçleme. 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 O kadar çok kaybettik ki oyun artık bozuldu. Bunda da yenilirsek ne diyeyim? Ne diyeyim? Ben direkt hiç yük almayacağım ya. Öldü ya. Öldü ya. Oo bak bizim şey ama güzel kasıyor. Neyse şu yükü alalım bari. Abi ben yüklere bulaş. Ha! El Primo'ya bulaşacağım. Ya! Ben oğlum ne yaptım? Lan! Oha! O kim yaptı la onu? Bomba gönderdi adam. Ya lan! Tamam abi şaka yaptım, şaka şaka. Var ya Chester'a alacağım da. Aman bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. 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 Oğlum dur öleceğim. Adam çok vuruyor bu adam. Bu adam çok vuruyor. Lan. Ha, al. Var ya Mortis gitmiş ya. Oğlum patlat oraları ha. Çok patlat. Patlat sen çalıları kontrol. Daha yeni. Yeni pişmiş El Primo. Ne yapıyor lan? Pişmiş başka bir adam var mı? Yeni çıkmış böyle fırında. Ha tamam, teşekkürler teşekkürler teşekkürler. Ve maç bitti. Kazan. Şeytan hediyesi geldi mi? Gelmedi. Ama iki maç sonra geldik. Onu da alalım ve bitirelim. Başlıyoruz. Şimdi çok güzel. Tamam sen onu al, ben bunu alayım. Ya abi Dynamike alacaksa ben. Ha tamam 2-2. Tamam. Şimdi adamlara dalabilecek güçteyim ama bu doga dalamam. Siz şunu alın bakın. Siz şunu alın, başka bir şey istemiyorum. Takım takım. Ben çok yüklerimi. Kendimi feda ettim bu yük için ya. Aa bak öleceğim. Bak ölme. Ölme ya, ölme. Bak ha adamsın. Ama dur 4. Hadi. Hadi dayan lan. Ha tamam dayanamadım. Şimdi işini bitirdim. Gel gel gel. Lan. Lan. Lan kim attı be beni? Neyse Mortis. Şaka yaptım Mortis.
Pounce, flounce, and bounce!
Oo, yanımıza Trunk gelmiş. Erken erişimde almış adam. Lan. Arkadaşlar tabletim biraz şey yaptı. Yani oha, kusuruma bakmayın. Ya. Ya. Trunk. Aa, Edgar'ımız var. Bak sakın ölme Edgar, bak. Bütün umudum sensin. Yani sizsiniz, ben artık oyundan koptum. Yaş. Arkadaşlar. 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 Benim hatam değil bu. Yürüyemiyorum. En azından bir kaç kaç. Ya neden linke gidiyorsun? Ya. Şimdi sileceğim. La sayayım istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar oldu. Çünkü oynayamıyorum. Neden mi? Neden? Neden?
Sorry, didn't see you there.
Çünkü tabletimi silemezsem
Time for a shrimpy skirmish.
oynayamam. Çünkü saçma sapan hareketler yap.
Feline good. Wow, I'm a cat.
İstemiyorum ya, istemiyorum.
Try to get over it.
They say she's too wrapped up in herself.
Lan ya kabul et.
Hashtag haters.
Bak söyleyeyim. Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Ulan kapat. Daha oyundan neyse hadi bay bay.